En son arkadaşlarım divan edebiyatında beyitlerle kurulan nazım şekillerini işlemiştik. Gazel, kaside, mesnevi, müstezat, kıta, bunların özelliklerini öğrenmiştik. Şimdi divan edebiyatı bentlerle kurulan nazım şekilleri, bunları öğreneceğiz kızlar. Divan edebiyatında bentlerle kurulan nazım şekillerinden bir tanesi tuyudur arkadaşlar. Geçtiğimiz derslerde belirtmiştim. Şarkı ve tuyu nazım şekillerini Türkler edebiyatımıza kazandırmıştır. Bu bilgi de önemli bir bilgi, unutmayın demiştim. Şimdi tuyu nedir? Tuyu nazım şeklinin genel özellikleri nelerdir? Tuyu Türklerin bulduğu bir nazım şeklidir, şarkı gibi. Halk edebiyatındaki mani biçiminin karşılığı sayılabilir. Manide olduğu gibi tuyuda da genellikle cinaslı uyak kullanılır. Cinaslı uyağı da hatırlatayım. Ne demek ki cinaslı uyak? Yazılışları aynı, okunuşları aynı, anlamları farklı olan sesteş yani eş sesli sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulan uyak çeşidiydi. Uyak düzeni, tuyuların uyak düzeni mani ve rubai'deki gibidir. Aruz ölçüsünün yalnız failatün, failatün, failün kalıbıyla yazılır. Unutmayın, çok önemli, Kadı Burhanettin tuyularıyla tanınmıştır arkadaşlar. Şimdi divan edebiyatı bentlerle kurulan nazım şekillerinden bir diğeri rubai. Rubai'nin temel özellikleri nelerdir? Rubai, İran edebiyatından Türk edebiyatına geçmiştir. Şekil açısından halk şiirindeki maniye benzer. Tek dörtlükten oluşması ve AABA olan uyak düzeni ile maniyi hatırlatır. Dört dizesi de kafiyeli olan rubailere Rubai Musarra adı verilir. Rubailer Divan adlı şiir kitaplarında Rubaiyat bölümünde uyaklarının alfabetik sırasına göre dizilir. İnce duygu ve düşünceleri en özlü biçimde anlatmaya elverişlidir. Rubai biçiminin en büyük şairi ise İranlı şair Ömer Hayyam'dır. Divan edebiyatında rubaileriyle tanınan sanatçı ise Azmizade Haleti'dir. Sakın unutmayın, rubai biçiminin en büyük ustası Ömer Hayyam, divan edebiyatında rubaileriyle tanınan sanatçı Azmizade Haleti'dir.
Divan edebiyatında bentlerle kurulan bir diğer nazım şekli ise şarkı. Şarkı nazım şekli de tuyu nazım şekli gibi Türkler tarafından edebiyatımıza kazandırılmıştır. Türk edebiyatında doğmuştur. Şarkı bestelenmek için yazılır. Bundan dolayı şarkıların bent sayısı azdır. Biçim bakımından murabbaya benzer. Şarkıların uyak düzeni, kafiye şeması A A A A, B B B A, C C C A, D D D A şeklindedir. İlk dörtlüğün ikinci ve dördüncü dizeleri ya da sadece dördüncü dizesi bütün dörtlüklerin dördüncü dizelerinde aynen tekrarlanabilir. Bu dizelere ne denir? Nakarat denir. Şarkılarda nakarat bölümü vardır. Divan edebiyatı bentlerle kurulan nazım şekillerinden bir diğeri de terkibi benttir. Terkibi bent ve biraz sonra işleyeceğimiz tercih bentin özellikleri de çok önemli kızlar. Bentlerle kurulan uzun musammatlardandır. Bentlerin uzunluğu 5 ile 10 beyit arasında değişir. Bir terkibi bentte ilk bent kaç beyitten oluşuyorsa diğer bentlerde aynı sayıda beyitlerden oluşur. 5-15 arasında değişen bentlerden oluşur terkibi bentler. Şu çok önemli. Her bendin terkiphane denir. Her bende terkiphane denir. Her bendin sonunda farklı vasıta beyitleri kullanılır. Bunlar bentlerden ayrı olarak kendi aralarında uyaklıdır. Terkibi bentlerde genellikle tarihten ve hayattan şikayet edilir. Dini, tasavvufi, felsefi düşünceler anlatılır. Toplum çeşitli konularda eleştirilir. Mersiyelerde genellikle terkibi bent biçiminde yazılır. Divan edebiyatında mersiye, ölen kişilerin ardından söylenen yas şiirleri demekti. Mersiyelerde arkadaşlar genellikle terkibi bent nazım şekli biçiminde yazılır. Mesela Baki'nin Kanuni Sultan Süleyman Mersiyesi terkibi bent biçiminde yazılmıştır. Önemli bu da gençler. Konusu toplumsal yergi olan en ünlü terkibi bent 16. yüzyıl şairi Bağdatlı Ruhi'ye aittir. Bu şiire 300'den fazla nazire yazılmıştır. Bir şairin başka bir şairin şiirini aynı ölçü, aynı şekilde baza alarak başka bir şiir yazmasına nazire denir arkadaşlar. Ve Bağdatlı Ruhi ise terkibi bent nazım şekli konusunda ustadır. Bu nazirelerin en ünlüsü ve en beğenileni 19. yüzyıl şairi Ziya Paşa'ya aittir. Gelelim şimdi terci bent. Divan edebiyatı bentlerle kurulan nazım şekillerinden bir tanesi de terci benttir. Biçim ve uyak yönünden terkibi bende benzer. Fakat terci bentte bentleri birbirine bağlayan vasıta beyitleri her bendin sonunda aynen tekrar edilir. Bakın, terkibi bentte her bendin sonunda farklı vasıta beyitleri kullanılır ve bunlar bentlerden ayrı olarak kendi aralarında uyaklanır. Ama terci bentlerde bentleri birbirine bağlayan vasıta beyitleri her bendin sonunda aynen tekrar edilir. Bu iki bilgi de çok önemli. İkisinin farkı anlamında. Bu şiirler yani terci bentler Allah'ın gücü, evrenin sonsuzluğu gibi dini ve felsefi konularda yazılır arkadaşlar. Divan şiirinin nazım türleri. Divan şiirinin nazım türleri nelerdir? Divan edebiyatında nazım türleri tevhid, naat, münacat, mersiye, metiye, hicviye, şehrengiz, lugaz, surname, muamma, mevlid, siyer, pentname, hapname, tehzil, nazire. Bu okuduklarımız divan şiiri nazım şekilleri değil, nazım türleridir arkadaşlar. Tevhid ve münacat ne demektir? Allah'ın birliğini ve yüceliğini anlatan şiirlere tevhid, Allah'a karşı yapılan yakarış ve yalvarış ve yakarışları anlatan şiirlere ise münacat adı verilir. Tevhid ve münacatlar dini konuları işlediğinden şairler divan adlı şiir kitaplarında bu şiirleri en başa koyarlar. Unutmayın, tevhid ve münacatlar genellikle kaside nazım şekli biçimiyle yazılır kızlar. Divan edebiyatı nazım türlerinden naat. Naat ne demektir? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi övmek için yazılan şiirlere naat denir. Naatlar da aynı tevhid ve münacatlar gibi genellikle kaside nazım şekliyle yazılır. Naatlar Divanlarda tevhid ve münacatlardan sonra yer alır ancak sadece naatla başlayan divanlar da vardır. Naatlarda ayetler ve ayetlere telmihler fazladır. Telmih söz sanatı arkadaşlar. Geçmişteki önemli bir sözü, önemli bir olayı, önemli bir kişiyi anımsatan, hatırlatan söz sanatına telmih denirdi. Divan edebiyatında en tanınmış naat Su Kasidesi'dir ve Su Kasidesi isimli naat 16. yüzyıl şairi Fuzuli'ye aittir. Divan edebiyatı nazım türlerinden bir tanesi de Mersiye. Mersiye ne demekti kızlarım? Bir din veya devlet büyüğünün ölümü üzerine duyulan üzüntü ve acıyı anlatmak için yazılan şiirlere Mersiye adı verilirdi. Mersiyelerin İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki karşılığı sagu, divan edebiyatındaki karşılığı Mersiye. Biraz şey oldu. Mersiyelerin İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki karşılığı sagu, halk edebiyatındaki karşılığı ise ağıttır. Divan edebiyatında mersiyelerin terkibi bent nazım şekliyle yazılması bir gelenek haline gelmiştir. Demiştik zaten. Mersiyeler terkibi bent nazım şekliyle yazılır. Örnek Baki'nin Kanuni Sultan Mersiyesi. Methiye ne demektir? Methiye de divan edebiyatı nazım türlerinden biridir. Bir kimseyi övmek için yazılan şiirlere methiye denir. Bir de kasidenin 6 bölümünden bir tanesinin adı neydi? Methiye'di. Methiye bölümüydü. Kasidelerdeki methiye bölümünde şair kasidesini sunduğu kişiyi överdi, hatırlayın. Padişah, vezir, Şeyhülislam gibi yaşayan devlet büyükleri için ya da din ve tarikat büyükleri için yazılan nazım türleridir. Methiyeler genellikle kaside nazım şekliyle yazılır arkadaşlar. Divan edebiyatı nazım türlerinden bir tanesi de hicviye. Hicviye arkadaşlar. Hicviye ne demektir? Bir kimseyi yermek, eleştirmek amacıyla yazılan şiirlere denir. Genellikle kaside biçiminde yazılır hicviyelerde. 17. yüzyıl şairi asıl adı Ömer olan Nefi hicviyeleriyle tanınmıştır. Bu konuda yazılan şiirlere halk edebiyatında taşlama adı verilir. Divan edebiyatı nazım türlerinden bir tanesi de Fahriye'dir. Ayrıyeten Fahriye kasidenin 6 bölümünden biridir. Kaside şairi Fahriye bölümünde kendini överken Methiye bölümünde ise kasidesini sunduğu kişiyi övüyordu, hatırlayın.
Fahriye, şairlerin kendilerini övmek için yazdıkları şiirlerdir. Genellikle kasideler içinde bir bölüm olarak bulunan fahriyeler, bunun dışında ayrı bir nazım biçimiyle ya da bir gazelin makta bölümünde karşımıza çıkabilir kızlar. Divan edebiyatı nazım türlerinden bir tanesi de şehrengiz. Ne demek? Şehrengiz nedir? Şehirlerin güzelliklerini anlatır. Fiziki yapı ile birlikte o şehirde yaşayan insanlardan da bahsedilir. Şehrengizler manzum veya mensur, manzum ve mensur olarak yazılabilir. Manzum şiir şeklinde demek, mensur, nesir, düz yazı demek. Bu da önemli. Lügaz, divan edebiyatı nazım türlerinden biri de lügazdır arkadaşlar. Bilmece içerikli manzum parçalardır. Söyleyeni belli olduğu için anonim sayılmaz. Halk edebiyatındaki bilmeceden ayrılır. Halk edebiyatındaki bilmeceler anonimdir. Divan edebiyatındaki lügazlar anonim değildir. Yani söyleyeni bellidir. Bir acayip nesne gördüm. Ol nedir, kimdir ya da nedir ol kim gibi kalıplaşmış ifadelerle başlarlar. Lügazlardaki lügaz bilmece içerikli manzum parça ya, lügazlarda nesneyi buldurmak amaçtır. Muamma biraz sonra işleyeceğiz. O da bilmecedir. Muammalarda arkadaşlar genellikle insan ya da Allah'ın varlığı bildirilir. Ama lügazlarda nesneyi buldurmak esastır. Divan edebiyatı nazım türlerinden bir diğeri de surnamedir. Surname ne demektir? Şenlik, ziyafet, eğlence, düğün, sünnet törenlerini anlatan şiirlerdir. Yazıldığı dönemin sosyal yaşamına ilişkin bilgi aktarması bakımından önemlidir. Muamma nedir? Cevabı içerisinde gizli olan bilmecelere muamma denir. Genellikle Allah'ın isimleriyle ilgili sorular sorulur. Kısa nazım şekilleriyle oluşturulmuştur kızlar. Mevlid. Mevlid ne demektir? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan vefatına kadarki yaşamını anlatan mesnevilere mevlid denir. Evet, siyer ne demektir? Divan edebiyatı nazım türlerinden siyer. Yine sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu, peygamber oluşu, miraca yükselişi, savaşları ve vefatını anlatan eserlere siyer denir. Genellikle düz yazı yani mensur olmakla birlikte manzum siyerlerde yani şiir şeklinde yazılmış siyerlerde vardır kızlar. Pentname yani nasihatname ne demektir?
Nasihat içerikli metinlerdir. Ahlaki ve dini içeriğe sahiptir. Pentnameler yani nasihatnameler. Hapname ne demektir? Divan edebiyatı nazım türlerinden hapname bir rüya içerisinde kurgulanır. Olay ya da kişilerin eleştirisi yapılır. Genellikle mensur olmakla birlikte, genellikle düz yazı şeklinde olmakla birlikte manzum şiir şeklinde olan hapnamelerde vardır güzel kızlarım. Bilgi notu. Tehzil ne demektir? Bir şiirin kafiye ve ölçü bakımından benzerinin mizahi bir üslupla yazılmasına tehzil denir. Nazire ne demektir? Bir şiire hayranlık duyarak o şiirin kafiye ve ölçü bakımından benzerinin yazılmasına nazire denir. Evet, bir sorumuz var. Yukarıda özellikleri verilen ürünlerde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Okumanızı rica ediyorum. Evet kızlar. Yukarıda özellikleri verilen ürünlerde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Divan şiirinde bir kimseyi yermek amacıyla yazılan kaside türü, şenlik, ziyafet, eğlence içerikli düğün ve sünnet törenlerini anlatan şiirler. Divan şiirinde bir şiire hayranlık duyarak o şiirin ölçü ve uyak bakımından benzerinin yazılması. Divan şiirinde bir şehrin güzelliklerini anlatan şiirler. Evet, eşleştirir misiniz kızlar? Divan şiirinde bir kimseyi yermek, eleştirmek amacıyla yazılan kaside türü hangisiydi?
Hicviye.
Aferin. O zaman C'ye 1 diyorum. Şenlik, ziyafet, eğlence içerikli.
O surnameydi.
Şenlik, ziyafet, eğlence içerikli düğün ve sünnet törenlerini anlatan şiirlere ne denirdi?
Surname.
Aferin. Divan şiirinde bir şiire hayranlık duyarak o şiirin ölçü ve uyak bakımından benzerini yazmak ne demekti?
İşte, e,
Evet.
Nazire. Nazire bu da.
Aferin. Aferin. Süper. Süper. Divan şiirinde bir şehrin güzelliklerini anlatan şiirlerinde denirdi.
Şehrengiz.
Aferin. Aferin. Gerçekten süpersin.
Beş.
Cevabımız Bursa. Çok güzel. Evet. Şimdi divan edebiyatında akımlara geldik kızlar. Divan edebiyatında bazı akımlar vardır. Sebki Hindi akımı, Hikemi tarz, Türkî basit akımı, mahalleşme akımı gibi. Şimdi bu akımların neler olduğunu, bu akımların özelliklerini, bu akımları temsil eden sanatçıları beraber öğreneceğiz. Divan edebiyatında akımlar. Birincisi, pardon, yanlış kaleme almışız. Birincisi Sebki Hindi akımı. Sebki Hindi akımı 16. 18. yüzyıllarda Hindistan'da ve Hindistan dışında yaşayan Hint felsefesi, edebi zevki ve şiirinin etkisinde kalan şairlerin oluşturduğu şiir anlayışını ifade eder. 17. yüzyıldan itibaren başta İran ve Hindistan olmak üzere Türk edebiyatı da dahil birçok ülke edebiyatını etkisi altına almıştır. Sebki Hindi şairleri kendilerinden öncekilerin kelime ve tabirlerini kullanmakla beraber onlara farklı ve kişisel anlamlar da yüklemiştir. Klasik divan şiirinde nesne ve olaylar geleneksel kalıplar ve kabuller çerçevesinde ele alınırken Sebki Hindi'de kişisel algıya yönelme vardır. Sebki Hindi, Batı edebiyatında gelişen akımlar içinde sembolizme yakın durur. Divan edebiyatında Neşati, Nail ve Şeyh Galip Sebki Hindi akımının önemli temsilcilerindendir. Sebki Hindi akımı 16. 18. yüzyıllarda Hindistan'da ve Hindistan dışında yaşayan Hint felsefesi, edebi zevki ve şiirinin etkisinde kalan şairlerin oluşturduğu anlayışı ifade ediyor. Divan edebiyatında Neşati, Nail ve Şeyh Galip Sebki Hindi akımının önemli temsilcilerindendir. Hikemi tarz, divan edebiyatında oluşan bir diğer akım Hikemi tarz.
Hikemi şiir veya didaktik üslup, düşünceye dayalı hikmetli söz söyleme demektir. Hikemi şiir veya hakimane şiir ise düşünceye ağırlık veren şiir demektir. Bu şiirde amaç okuyucuyu uyarmak, yani hikemi tarzda amaç okuyucuyu uyarmak, düşündürmek ve aydınlatmak olduğu, daha doğru bir ifadeyle insana doğruyu, güzeli göstermeye yönelik görüş olarak didaktik içerikli şiir demektir. Bu tarzın edebiyatımızdaki en önemli ve güçlü temsilcisi olarak Nabi isimli sanatçımız bilinmektedir. Bu nedenle hikemi şiir akımı Nabi ekolü olarak da adlandırılır. Hikemi tarzın diğer önemli temsilcileri Seyyid Vehbi, Koca Ragıp Paşa ve Tanzimat dönemi sanatçılarından Ziya Paşa'dır kızlar. Bir diğer akım Türkî Basit akımı. Türkî Basit akımı divan şiirinde Arapça ve Farsça kelime ve tamlamaların ifade kalıplarının çok fazla kullanılmasına tepki olarak doğmuştur. 16. yüzyılda bazı divan şairleri klasik şiir biçimlerine bağlı kalarak aruz veznini kullanarak anlaşılır bir Türkçe ile şiirler yazdılar. Bu anlayışla divan şiirinin mazmunları yerine halk dilindeki mecaz, deyim ve atasözlerinde kullanılması esastır. Gördüm seyirdir, ol ola gözlü eğik gibi, düştüm saçı tuzağına bön üveyik gibi. Türkî basit tarzının temsilcileri olarak Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Misali ve Edirneli Nazmi gibi sanatçıları sayabiliriz. Türkî basit akımı mahallileşme akımının da başlangıcı sayılır. Peki mahallileşme akımı ne demektir? Özellikleri nelerdir? Bir saniye kızlar. Mahallileşme akımı, şiirde günlük olayların işlenmesi, deyim atasözlerine yer verilmesi, özellikle mesnevilerde konu ve kahramanların mahalli çevreden seçilmesi esasına dayanır. Özellikle 16. yüzyılda Baki'nin şiirlerinde görülen İstanbul Türkçesi ve mahalli unsurlar, Taşlıcalı Yahya'nın mesnevilerinde işlenen konular ve kahramanlar, Nedim'in İstanbul'la ilgili unsurları şiirlerinde işlemesi, son divan şairlerinden Enderunlu Vasıf'ın şiirlerinde kullandığı dil, mahalleşme akımının tarz söyleyişi ile dikkatleri üzerine çeker arkadaşlar.
Divan Edebiyatı sanatçıları 13. yüzyıl. Şimdi Divan Edebiyatı sanatçılarına geçtik. 13. yüzyıldaki Divan Edebiyatı sanatçıları Hoca Dehani. Hoca Dehani kimdir? Anadolu sahasında din dışı konularda şiir yazan ilk sanatçıdır. Doğum ve ölüm tarihleri bilinmemektedir. Dehan, nakkaş manasına geldiği için şairin nakış ile ilgili nakış ile bir ilgisinin olduğu tahmin edilmektedir. 13. asrın son yarısında yetiştiği ve Selçuklu sultanlarından himaye gördüğü bilinmektedir. Hayatı hakkında pek fazla bilgi bulunmayan Hoca Dehani, elde bulunan tek kasidesine göre Anadolu'ya Horasan bölgesinden gelmiştir. Şu bilgi çok önemli. 3. Alaaddin Keykubat devrinde Selçuklu Sarayı'nda bulunan ve saraydaki eğlence toplantılarına katılan Dehani, Sultan tarafından Farsça bir Selçuklu şehnamesi yazmakla görevlendirilmişse de bu eser bugün elde yoktur. Yani Hoca Dehani'nin Selçuklu Şehnamesi isimli bir eser yazdığı tahmin ediliyor arkadaşlar. Şairin günümüze ulaşabilen birkaç Türkçe gazeli divan tarzıyla yazılan ilk din dışı ürünlerdir. Bu durum onun ilk divan şairi kabul edilmesini sağlamıştır. Hoca Dehani ilk divan şairimizdir. Anadolu'dan Horasan bölgesine gelmiştir. Doğum ve ölüm tarihleri bilinmemektedir. Anadolu sahasında din dışı konularda şiir yazan ilk sanatçıdır. Divan edebiyatını başlatan kişidir Hoca Dehani. Ve Hoca Dehani'nin 3. Alaaddin Keykubat'ın emriyle Selçuklu Şehnamesi isimli bir eseri yazdığı tahmin edilmektedir. Ahmet Fakih, Divan Edebiyatı 13. yüzyıl sanatçılarından Ahmet Fakih. Ahmet Fakih hakkındaki bilgiler daha çok menkıbeye dayanmaktadır. Dini içerikli şiirler yazmıştır. Çok çok önemli. Ahmet Fakih'in eserleri Şahname, Kitab-ı Efsaf-ı Mesacid-i Şerife Ahmet Fakih'in eserleridir. Evet güzel kızlarım. İsterseniz 14. yüzyıl divan şairlerine bugünkü bir dahaki dersimizde geçelim. Çünkü üst üste konuları biriktirdiğimiz sizin de kafanız karışıyor.
Divan edebiyatı bentlerle kurulan nazım şekilleri, divan edebiyatı nazım türleri, divan edebiyatındaki akımları ve divan edebiyatı 13. yüzyıl şairlerini bu dersimizde işledik. Bir dahaki dersimizde divan edebiyatı 14. yüzyıl şairlerinden konumuza devam edeceğiz. Tamam mı? Bugün sanırım 3 dersimiz var.
Tamam hocam.
Çünkü bayağı bir ilerledik. Bakın arkadaşlarım,
Bir dersimiz daha var hocam.
dersin videosunu atacağım. Lütfen videoyu tekrar tekrar izleyin. Lütfen.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam, bekleyin bir yoklamayı çekeyim. Video tamamlandığında gruba ben bugünkü ilk dersimiz diye videoyu atacağım. Sanırım 3'te yine dersimiz var dediğim gibi. Saat 3'te görüşmek üzere kızlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam. Görüşürüz.
Sağ olun. Görüşürüz.
Hocam.
Görüşürüz hocam.